Profesyonel Minecraft inşaatçılarından bana fiyatları 5 dolardan 16 bine kadar değişen evler inşa etmelerini rica ettim. Bu videoda hangi ev en yüksek puanı alırsa yapan kişi 10.000 dolar alıyor.
<laughs> Aman tanrım.
Ve gideceğimiz ilk ev Fiverr'dan yaptırdığım bu 5 dolarlık ev. İlk izlenimim evin çok küçük olduğu. Muhtemelen bunu Minecraft'ta 2 dakikada inşa edebilirdim.
Evet ve fazla ayrıntı yok.
Bunu pek bilemedim ben.
10 üzerinden 1 veriyorum.
10 üzerinden 2 diyebilirim.
Sizler çok sert davranıyorsunuz. 10 üzerinden 3.
Bu eve 10 üzerinden 2 veriyorum ben.
Bu ev birinci.
İşte bu 10 dolarlık olan ev.
Hey!
Vay tamam bak bu çok daha iyi.
Dur, bu gerçekten çok güzel görünüyor. Bekleyin beyler, ikinci katta neden şömine var acaba hiç bilmiyorum.
Bu bir yangın tehlikesidir.
Oy verelim mi?
O adam olmaktan nefret ediyorum ama yine bir veriyorum yani.
Woohoo!
O bence 1 de değil.
Sağlam bir 3.25 diyebilirim.
Ben de 3.75 vererek toplamı yuvarlayacağım.
Çok sert eleştiriyorsunuz. 2.
Bu ev 40 üzerinden 10 aldı. İşte bu gördüğünüz 25 dolarlık bir ev.
Vay canına!
Ne?
Vay canına.
Bu delilik.
Dur daha 25'e geldik ve bu mu çıktı?
Ne büyük bir yükseltme.
Aman tanrım!
Hey, durun bir saniye çocuklar. İçerisi yok.
Aa, içi boşmuş.
Benden büyük bir puan düşürme.
Aa, bu bir aldatmaca.
Siz çok sert davranıyorsunuz. 1.
Bunu kabul edebilirim. 1.
Ona 4 vereceğim.
Ve seninle orta yolda buluşacağım. 3.
Çocuklar, burada tam 50 dolarlık bir ev bulunuyor.
<laughs> Ne? Bu berbat.
Aman tanrım baylar, şu anda çok kızgınım. Şuna bakın, kapı ziline bile ulaşamıyorsunuz.
Ne? Bu kötü.
Bu adam kapı zilini çok yükseğe koyduğu için 10.000 dolar kaybetmek üzere.
Bir saniye durun çocuklar. Bu puanları geri kazanmış olabilir. Birinci katta şömine olmasını seviyorum.
Bu iyi bir kanepe.
Hey, bakın üst kat oldukça güzel.
Jimmy, dürüst olacağım. Bence dolandırıldın.
50 dolarlık eve 4 puan veriyorum.
Ben 1 vereceğim.
Biliyor musun, bu şimdiye kadarki en iyi temalı ev. 10 üzerinden 3.
50 dolarlık bir evde daha fazla ayrıntı görmek isterim. 2 puan.
Bu evi ilk sıraya taşır. Sapnap 1 ile 10 arasında bir sayı seç.
9.
Şu anda abone ol düğmesine basan rastgele bir kişiye 900 dolar veriyorum. 7 günümüz var ve sonra onlara 900 dolar vereceğiz. MrBeast Gaming'e abone olun.
Şimdi abone olun.
100 dolarlık evi görmeye hazır mısın?
Evet. Evet.
Evet! Oo, oo, aman tanrım!
Ne?
Bir evi sadece inşa etmekle kalmadılar. Aynı zamanda tüm bu uçurum tarafında ikinci bir ev de inşa ettiler. Bu uçurumu biz yapmadık. Onlar yaptı.
Aman tanrım! Bu inanılmaz!
İşte 100 dolara görmek istediğim şey bu.
Baylar durun. Şuradaki tarım arazisine bakın. Aman tanrım.
Tanrı aşkına!
Dur, burada bir mağara mı var?
Durun, bir maden var.
Bunu da onlar mı yaptı?
Oo, keşif mi yapıyoruz?
Ha dur dur dur. Bu karpuz mu?
Ah, bu bir karpuz mağarası.
Bu harika.
Şimdi iyiye gidiyor, iyiye gidiyor. Şuna bakın, şunun boyutuna bakın.
Ve hatta üstünde bir balon var ve detaylar şahane.
Bütün bu yer için yapacağım tek eleştiri binaların iç kısımlarının mobilyasız olması.
Kelimenin tek anlamıyla tek şey bu.
Bence dikkate alınması gereken tek şey paranızın karşılığını almak.
Buna 6,5 vereceğim.
10 üzerinden 6 vereceğim.
Ben de 7 veriyorum.
Ben de 7 puan vereceğim.
Tamam, böylece toplam puanını 40 üzerinden 26,5'e çıkarır. İşte karşınızda 500 dolarlık bir ev.
Aman tanrım!
Aman tanrım.
Dur, bu çok havalı.
Bu inşaat mı?
Aman tanrım. Dur, bu evin tekerleği var.
Dur, bu ev hareket eden bir kale gibi.
Görünüşe göre bu evi savaş için inşa etmiş.
O adam olmak istemiyorum. Bu benim için 100 dolarlık olandan çok daha etkileyici bir yer değil doğrusu.
Dur, 5 kat fazla ödedik. Tamam, boş ver. Buna 4 puan verdim.
Tek söylediğim bu diğerinden 5 kat daha iyi değil. Ben 5 veriyorum.
Bence de 5'i hak ediyor, evet.
Ben de 5 veriyorum.
40 üzerinden 19 puan aldılar ve bu birinciliğe yetmez. Şimdi bu yapı, aslında buna para vermedim çünkü bu yapı videonun sponsoru Free Fire'ın ve reklamı izliyorsanız oyunda benimle gerçekten nasıl oynayacağınızı öğrenebilirsiniz.
Peki puanlayacak mıyız?
Fındıklarımı puanla.
Dostum!
Garena Free Fire oynaması ücretsiz bir Battle Royale oyunu ve sadece mobil cihazlar için üretildi. Oyun eğlenceli, süper özelleştirilebilir ve her turun oynaması sadece 10 dakika sürer. Kaka yaparken oynayın.
Oynamak için en iyi zaman.
Ve oyun günlük olarak tamı tamına 100 milyon oyuncuya ulaşıyor ve Google Play Store'da 1 milyar indirme oranına sahip.
Bu bir sürü insan.
Bu çok fazla.
Bu da...
Garena Free Fire şu an 4. yıl dönümünü kutluyor. 28 Ağustos'ta oyun içi ödüller vererek tüm oyunculara teşekkür etmek istiyorlar.
Doğum günün kutlu olsun Free Fire.
Oyun sizi duyamaz, bu bir oyun.
Aa.
Eğer Garena Free Fire size ilginç geliyorsa açıklamadaki bağlantıya tıklamanız ve oynamanız yeterli. Ayrıca bu hafta ben de biraz oynayacağım. Yani oyunu indirirseniz beni MrBeast 6000 olarak ekleyin. Hey, benimle takım kurabilirsin. Bu yüzden uygulamayı hemen indir ve oğlum hadi gidip bir sonraki evi değerlendirelim. Ve boom.
Hey!
Oo, bu muhteşem!
Bir ejderha var. Dev bir ejderha. Aman tanrım.
Burada gördüğünüz bütün araziyi onlar inşa etti. Bunları biz yapmadık.
Dalga mı geçiyorsun? Detaylara gösterilen bu özene bakın. Suyun farklı görünmesini sağlamak için suda farklı bloklar kullanmışlar.
Ha evet, öyle evet.
Bunu fark ettiğine sevindim. Kar çok iyi. Daha güzel, bu arazi güzel.
Dürüst olacağım, nedenini bilmiyorum. Bu yel değirmenleri buna yüksek puan vermeme sebep oluyor. Yel değirmenlerini çok seviyorum.
Gördüğünüz gibi dev gözetleme kuleleri ve odalar boş.
Aa, hayır.
Hayır!
Bu şimdiye kadar benim en sevdiğim yapı.
Bu benim de en sevdiğim yapı. 10 üzerinden 8 puan veriyorum buna. Eksik olan tek şey iş tasarımı bence, konuşmayı unuttum.
Sapnap kekelediği için ona 6 veriyorum.
Ne?
Fundy, puanın nedir?
Ben buna 7.7 Vereceğim.
Ben buna 8,5 veriyorum.
İşte böyle kal. İşte bunu görmek istedim.
Bu yapı şimdi resmi olarak 30.2 puanla ilk sırada yer alıyor.
Evet!
Ve şimdi eğer bu harikaydı diye düşünüyorsanız hala 5000 dolar ve 16.000 dolarlık yapılarımız olacak. Tamam, 5000 dolarlığı görelim.
Aslında bunun için çok heyecanlıyım.
Çocuklar, TNT patlamak üzere. Az önce 5000 dolarlık bir yapıdaydı.
Ne? Dürüst olacağım. Biraz kafam karıştı. Burası küçük bir kasabaya benziyor.
Görünüşe göre burada çok daha fazlası var beyler.
Koca bir köprü var. Bakın.
Tanrı aşkına.
Unutma, bu kişiye bunun için 5000 dolara ödedim. Bunu unutmayın. Bu bir Minecraft yapısı için çok para.
Dur, ne? Ne? Ne?
Burada koca bir şehir varken adam gidip şu gemi yüzünden aklını oynatıyor.
Dostum, burada koca bir kasaba var.
Bir kapıyı açtığımızda içerisi var mı?
Bu güzel bir katedral. Kolay yolu mu seçtiler? Hayır, seçmemişler.
Aman tanrım, bu çok iyi.
Bakın burada da insan var.
Kapılara bakın.
<gasps> Bir değil iki tane mi var?
Han diye söylemeyin ama çanları oraya ben koydum.
Aman tanrım, eğer bu 5000 dolarlık yapıysa 16.000 doları çok merak ediyorum.
Sormana çok sevindim çünkü bu dikkat için iyidir. Baylar, şuradaki Dream SMP'lere bir bakın.
Ben neredeyim?
Karl'ı unutmuşlar.
Aman tanrım, kaleyi görmeye gitmeliyiz çabuk beyler. Jimmy, çocuklar bakın.
Woo! Oh, hemen buraya gelin.
Bonus puan vereceğim çünkü bu benim OG skinim.
Neden onun kafası senin kafandan 30 kat daha büyük?
Çünkü gerçek Carl daha az zekidir.
Ah, beyler hemen buraya gelin.
Aa, kiliseyi ben inşa ettim, country'yi ben inşa ettim. Dur, işte bu 5000 dolarlık haritayı bize inşa eden yapım ekibi. Sanırım hepimiz şehrin inanılmaz güzel olduğu konusunda hemfikiriz. Çok yaratıcı, çok kusursuz. 3 puan verdim.
3 mü?
Ne? Hayır, hayır, yapamazsın.
Artı 5.
Oh, <laughs> tamam.
Bu benim için 10 üzerinden 10'du. Ama beni Dream SMP alanına dahil etmediler. Yani buna 9,5 puan vermem gerekiyor.
Ben de buna 9 puan veriyorum.
8,5 olduğunu söyleyebilirim.
Böylece 40 üzerinden toplamda 35 puan alıyor. Eğer 16.000 dolarlık yapı bu 5.000 dolarlık yapıdan daha yüksek puan almazsa oradaki inşaatçılar 10.000 doları kazanacak. TP, evet baylar, şu anda 16.000 dolarlık yapının tam altında duruyorsunuz. Bu merdivenden yukarı çıkın.
Git, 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 git.
İşte başlıyoruz, işte başlıyoruz.
Ne? Hey!
Vay canına!
16.000 dolarlık Minecraft yapısına hoş geldiniz.
Bu şey gerçekten şahane. Kelimenin tam anlamıyla bir şehrin içinde savaşan süper kahramanlar var. Örümcek adamları var. Örümcek adamları seviyorum.
Sahte vurma tabancasıyla yapılan şakayı seviyorum.
Beyler, bir Mr. Beast Burger dükkanı var.
Mr. Beast Burger'ı seviyorum. Bayılıyorum.
Çocuklar, Mr. Beast karargahını buldum. Ne olduğunu bilmiyorum ama dışarıda ve içeride Mr. Beast logoları var.
Dostum, burada kocaman bir stadyum var.
Aman tanrım.
Vay canına, bu bir stadyum. Bir futbol stadyumu. Dur, harika görünüyor.
Tamam, oynayalım.
Gol atacağım, gol atacağım, gol atacağım.
Kes şunu!
Gol atacağım. Evet!
Topu senden uzaklaştırdım. Bu oldu.
Durun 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 baylar. En önemli soru mobilyalı mı? 16 bine öyle olsa iyi olur. Öyle aman tanrım mobilya var.
Oh!
Her bir bina mobilyalı gibi görünüyor.
Bu şehirde resmen bir toplu taşıma sistemi var ve işte bu kadar büyük.
Vay be!
Bu sadece rastgele bir mahalle. Aman tanrım küçük elektrik direği şeyi bile yapmışlar. Ev mobilyalı mı peki?
Hayır!
Ve yapının ilk kötü tarafını bulduk. Hepiniz şu anda örümcek adamın poposunda duruyor. Bu 16 bin dolarlık yapıyı puanlandırmanın daha iyi bir yolu yok. Karl'la başlıyoruz.
Ben bu yapıya bayıldım. Bu yapı çok güzel, muhteşem ama bir önceki yapıyı daha çok seviyorum çocuklar.
Ne?
Sadece söyleyeceğim. Bu benim için 10 üzerinden 8.
Ne? Aman tanrım.
Karl'ın yanıldığını düşünüyorum. Bu yüzden 10 üzerinden 10 vereceğim.
Sapnap resmen bize kaldı. Bu çok güzel. Sanırım yine 9.
Aman tanrım, bu çok zor.
Bunun maliyeti 16.000. Diğerinden 3 kat daha mı çok sevdin yani?
3 kat fazla beğenip beğenmediğimi bilmiyorum. Bu nedenle sanırım ona 7 vermem gerekiyor.
Ne?
Böylece 34 puan oluyor ama 5000 dolarlık yapının 35 puanı vardı. Bu yüzden tebrik ederim 5000 dolarlık yapı. Size 10.000 dolar nakit ödül vereceğiz. Abone olun çünkü 900 dolar kazanabilirsiniz. İzliyorsanız 7 gün içinde birini seçeceğiz. Görüşürüz.